Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler bugün başladı ve yirmi iki Aralık akşamına kadar geçerli olacak. Bugün bir marketlerde de indirimler başladı. O indirimler de yirmi iki Aralık'a kadar geçerli olacak. O videomu izlemeyen arkadaşlar kanalımdaki en son videoya bakarak onu da izleyebilirler. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Kombinet markasının dana kuşbaşılarından başlayalım. dört yüz gramlık paketlerde fiyatları yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya indi. Şu an için A yüz bir marketlerdeki bütün poşetli piliçlerde indirim yok ama hafta sonu indirime girebilir. Şu an güncel fiyatı gördüğünüz gibi doksan iki lira elli kuruş ama BİM marketlerde indirime girdi. BİM Market videomu izlemeyen arkadaşlar kanalımdaki en son videoya bakarak oradan izleyebilirler. Eşler markasının dana ızgara köfteleri. Şöyle dört yüz gram bunlarda. Fiyatları da yüz altmış dokuz liradan yüz kırk beş liraya inmiş. A yüz bir marketlerdeki Turan markasının bir koli orta boy yumurtaları da indirime girdi. Fiyatları da yüz elli beş liradan yüz otuz dokuz liraya indi. Belki hafta sonu biraz daha fiyatları düşürebilirler. Şu an BİM marketlerde fiyat daha uygun. Ve bugün A yüz bir marketlere Yörsan markasının tereyağları geldi. Bunlar yedi yüz gramlık tereyağları. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz dokuz liraya inmiş. Burada da Torku markasının labneleri var. Üçlü paket olarak satılıyor ve her biri yüz seksen gram. Bu üründe indirime girmiş ve fiyatı yüz on üç liradan yetmiş dokuz liraya inmiş. Marmara Birlik markasının doğal salamura siyah zeytinleri de indirime girdi. Bunlar da beş yüz gramlık vakumlu paketlerde. üç X S büyüklüğündeymiş. Fiyatı da doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. Ve Yayla markasının baldo pirinçleri de indirime girdi. Fiyatı da yüz doksan beş liradan yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Tukaş markasının ketçap ve mayonez setleri de indirime girdi. Fiyatları da yetmiş dokuz liradan elli beş liraya indi. Ürünlerin sizlere gramını da söyleyeyim. Şöyle ketçap altı yüz elli gram, mayonez de beş yüz elli gram. İkisinin de fiyatı dediğim gibi elli beş lira. Sebze ve meyvelerdeki indirimlere geçelim. Patatesler indirime girdi ve kilogram fiyatları on üç lira yetmiş beş kuruştan on bir lira elli kuruşa indi. Soğanlarda da bir liralık bir indirim var. Fiyatı da on altı lira yetmiş beş kuruştan on beş lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Salatalıklara bakalım. Onların da kilogram fiyatı kırk dokuz liradan kırk iki lira elli kuruşa inmiş. Şöyle kırmızı biber paketleri var. Fiyatları kırk dört lira doksan kuruştan otuz dokuz liraya inmiş. Onlar da indirime girdi. Fiyatı da yirmi altı lira yetmiş beş kuruştan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve armutlara bakalım. Onların da kilogram fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan kırk bir lira elli kuruşa inmiş. Domatesler de indirimde ve fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Son olarak portakalların da fiyatı otuz dört lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş lira doksan kuruşa inmiş.
Ve burada da roll onlar var. İndirime giren şöyle ikili olarak satılıyor. Blade markasının erkekler için roll onları. Fiyatları da yüz altmış dokuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Burada ise Emotion markasının roll onları var. Bunlar da bayanlar için. Fiyatları da yine yüz altmış dokuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Aşağı tarafta da Arko markasının el kremleri var. Hindistan cevizli olanı ve iki yüz elli milim. Bir de şöyle badem sütlü olanı var. Bu da yine iki yüz elli milim. Fiyatları da yüz kırk dokuz liradan altmış dokuz liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.